Kıymetli hazirun, cenaze meselesinde şöyle bir durum var. Bir insan hali hayatında, sıhhatı afiyetinde, Allah'a kulluk ile, siz hür iradeyle buraya geldiniz. Allah da hepimizi, bizi dinleyenleri, cümle din kardeşlerimizi cennetine doldursun inşallah. Vefat ettiğinde Allah'ımız kulum, Rabbin olarak inne vaadallahi hakkun, benim vaadim haktır. Hali hayatında nefsinin dediğini değil, benim dediğimi yaptın. Elhamdülillah yaptım ya Rabbim. Şu anda da vefat ettin. Evet. Ölümünden sonra ve lekum fiyâ mâ teştehî. Rabbin olarak ne istiyorsan vereceğim diye vaat ettim. Vaat ettin ya Rabbim. Şu anda benden ne istiyorsun? Şimdi başla. Ölüm anında diyor ilk orada talep yerine getirilir diyor. Duyduğumda dehşete kapılmıştı. Ölen kişi ne der biliyor musunuz? Daha musallada olduğu için daha cennetin kapısı açılmamış. Der ki ya Rabbim benim dünyadan ahirete irtihalimde efendim cenazeme katılanların affını istiyorum ya Rabbim der. Cenazeye katılmak böyle bir şey işte. Çok ince bir mesele. Mesela namaz kılarken normalde bir insan önümüzde böyle yatsa vesaire ona karşı namaz kılmak doğru değil. E biz cenazede adamı önümüze koyuyoruz. Kıbleye dönmemiz gerekirken biz adama dönüyoruz. Neden? Doğrusunu yapıyoruz. Sebebi şu: ölen kişi hayatı boyunca kalbini Rabbimize bağladığı için biz onun imanına şahitlik yapmış oluyoruz. Yani imanına teveccüh etmiş oluyoruz yani. İmanına şahitlik yapmış oluyoruz. Mevla Kabe'ye dönün diyor. Kabe'ye dönmekle Allah'a dönüyoruz. Cenazenin İmam Efendi tam kalbi hizasında durmalı. Ayakları hizasında durmaz. Neden kalp? Kalpte iman vardı onun için. İmanı olmayanın da cenazesi söyleyin kılınmaz. Kabrine vesaire gidilmez. Bunu da söyleyelim de konu konu bütünlüğü olsun, bitirelim. Allah'ımız Celle Celaluhu. Neredeydi bu? Sure-i Tövbe'de. yüz doksan dokuz. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeda ve la tekum ala kabri innehum keferu billahi ve rasulihi ve matu ve hum fasikun. Ayetin manası. Onlar Allah'ı ve peygamberi inkar etmiş ve dini bozmakla hayatını tüketmiş olanların namazını kılma ve kabrine de gitme diyor. Bir Müslüman inkarcı bir gavurun efendim kabrine gidemez ve cenazesini kılamaz. Adam inkar ediyor. İnancı gereği diyor ki ben gökten gelenleri kabul etmem diyor. Olabilir, adamın inanç hürriyeti bu. Ben diyor efendim gökten geleni diyor. Kainatın sahibi Allah'ın dediğini kabul etmiyorum diyor. Ben dini istemiyorum diyor. Olabilir. Adamın inanç hürriyeti ya. Ben de Müslümanım ve şeriatçıyım ben. Adam efendim bir şeyler söylüyor. Ben sana bir şey demiyorum. Sen niye bana diyorsun? Adam Yahudidir, Hristiyandır, müşriktir, dinsizdir, Allah'ı inkar ediyordur.
Seni de yaratan Rabbim, beni de yaratan Rabbim. Ortak noktamız olduğu halde sen o kadar hadsizsin ki yaratanımıza sen hakaret ediyorsun ya. Böyle böyle bir şey olabilir mi? Bari burada saygılı ol. Ya gavurluk dibe vurmuş ya, cehennem boşuna değil. Yani işgüzarlığa gerek yok. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Rızasına nail eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Allah'ım kulunda görmek istediği kemalatı nasip eylesin. Uzaktan yakından teşrif edip buraları doldurdunuz. Allah da cümlemizi, bizi dinleyenleri de, cümle din kardeşlerimize, bir sefere mahsus ilim meclisimize katılanları da, bütün iman ehline Allah cennetini, cemalini nasip eylesin. Hep beraber onun Habibine salavat. Allah'ım son nefeste iman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna vardırsın. El Fatiha.